Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz dün doğum günüydü Doruk'un. Şimdi biz harika bir balon patlatma oyunu oynayacağız. Heyecanlı mısın anneciğim?
Anne ben çok korkarım anne.
Sen korkmazsın ki, sen çok seviyorsun balon patlatmayı.
Mama.
Al bakalım bunu.
Hadi ver bakalım.
İğneye çok dikkat et. Onu bırak şimdi. Hadi gel bakalım, şuradaki balonları patlatıyoruz. Haydi bakalım.
Hadi bakalım.
Korkmadan patlat, tamam mı? Biraz...
Ay.
Oh! <laughs>
Oo, hadi valla.
Çok eğlenceli. Hadi ben de patlatayım.
Hadi birazcık patlat. Anne ben çok ay ay
Evet, ben de patlatıyorum.
ay ay. Ay. Hadi ben de patlatacağım.
<laughs> Çok heyecanlı. Hadi sen de patlat.
Sen sesini tut. Ay.
Hadi bakalım. Patlat balonları. Evet, harikasın.
Sen de yap anne. Sen de yap.
<laughs> Ben de yapayım anneciğim, ver.
Anne ucundan tut.
Hadi. Hop. <laughs>
Anne hiç güzel yok.
Çok eğlenceli.
Onu da patlat anne. Onu da.
Bunu da mı? Tamam. Oo.
Patlat.
<laughs> Şu alttakileri sen patlat, üsttekileri ben patlatayım, olur mu?
Onları da patlat. Hayır anne sen.
Ben mi patlatayım? Tamam, hepsini ben patlatayım. Sen izle, tamam mı?
Anne dur şunu da patlat.
Onu patlatmayalım. O çok güzel Batman'li. Şimdi arkadaşlar bunu da patlatacağız.
Hayır anne ben bunu istemiyorum. Bunu da patlat.
Doruk bunu patlatmak istiyor. Tamam, hazır mısın?
Dur.
<laughs> Korktun mu?
Hadi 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 anne.
Patlatıyorum. Evet, patladı, gördünüz mü?
Oo, onu patlat. Anne şunu al anne.
Evet, hadi patlatıyorum Doruk Alp.
Patlat. Oo.
<laughs> Çok güzel.
Anne onları da patlat.
Yerlere bakın, hep balon olduk.
Hadi hadi onu da.
<laughs> Çok güzel. <laughs> Evet, bütün balonları patlattık arkadaşlar.
Anne şunu da patlat.
Doruk biraz sesten korktu ama şuralara bakın.
Anne şunu da patlat. Anne şunu da patlat.
Onunla oynarsın anneciğim. Bir tane dursun bence.
Hayır oynamayacağım onu.
Tamam, hazır mısın? <laughs> Ay Doruk.
Anne her yer balon oldu. Şimdi bunları alırım.
Evet. Hadi onları toplayalım, çöpe atalım. Arkadaşlar biz balon patlatmadan çok keyif aldık. Doruk birazcık korkmuş olabilir ama bence çok eğlenceliydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sizi çok çok öpüyoruz. Hoşça kalın.